Yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren ünlü şarkıcı Ebru Polat, mayolu pozuyla yine gündeme bomba gibi düştü. Takipçilerine, sakin olun sadece mayokini, herkesin giydiğinden yani, mesajını verirken paylaşımı binlerce beğeni aldı. Ünlü şarkıcı Ebru Polat, İnstagram sayfasından yaptığı mayolu paylaşımıyla sosyal medyada gündem oldu. Takipçilerinin beğeni yağmuruna tuttuğu paylaşımının altına, sakin olun sadece mayokini, herkesin giydiğinden yani, notunu düştü. Meteoroloji, dokuz ile kuvvetli yağış uyarısı yaptı. Meteoroloji, dokuz ile kuvvetli yağış uyarısı yaptısın dakika, Türkiye'de on beş Ağustos günü koronavirüs kaynaklı yirmi bir can kaybı, bin iki yüz elli altı yeni vaka tespit edildi. Dakika, Türkiye'de on beş Ağustos günü koronavirüs kaynaklı yirmi bir can kaybı, bin iki yüz elli altı yeni vaka tespit edildi. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım, Ramon'un çekimlerinde kaza geçirdi. Ünlü oyuncu Murat Yıldırım, Ramon'un çekimlerinde kaza geçirdi paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettiren ünlülerden olan Ebru Polat, geçtiğimiz günlerde de estetisyen olduğunu duyurmuştu. Emeksiz Ekmek Y I Y O R S U N U Z, kendi kozmetik markasını çıkaran şarkıcı Ebru Polat, yaklaşık bir yıl gizlice eğitim alarak estetisyen oldu. Yeni mesleğini duyuran şarkıcı, ünlü isimleri hedef alarak artık estetisyenim. Diğer ünlü veya tanınan isimlere bir not: başkasının üzerine güzellik merkezi açan, duvardaki diplomada başkasının ismi tabelada kendisinin ismi yazan dolandırıcı tembellere ders olsun bu. Utanın biraz, emeksiz ekmek istiyorsunuz. İnsanları kandırıyorsunuz, diyerek ünlü isimlere tepki göstermişti.